Hey Yunanistan, L G B T olmak ister misin? L G B T ne? Gay olmak. He, şimdi sen görürsün. Ona öyle küçük tabanca. E, ne işi var bunun? Çek lan onu. Hey sen, gay olmak ister misin? Yani L G B T'li. Eli, çünkü L G B T'li güzel bir şey. L G B T ne? Herkese bunu soracak. Gay olmak işte. Senin gibi zekalı. Ulan Balkanlardayım. Balkanlılara sen gay demeye mi çalışıyorsun? Pislik. Bunun tadına bak. Türkiye. Ne var? L G B T'li olmak ister misin? No. Senin beynin yok. Ne? Aklıma bir şey geldi. Oğlum, ya sana beyinsiz diyorlarsa ya da dalga geçiyorlarsa onlara günü de göster. Şimdi seni bıçakladım. Oo, bıktım artık. Herkes beni niye görünce saldırıyor? <coughs> Ki inşallah zaman makinesinde birilerini bulurum. İnşallah mı? Ama ben ne diyorum? Neyse, şansımı deneyelim. Uuu. Savaş, savaş, savaş. Almanya. Burada gökkuşağı renginde biri var. Tamam. Zaten önemli değil, say- sayılır, savaşın kazananı da belli. Evet abi bu. Sen kimsin? L G B T. L G B T'li olabilir misiniz? Oğlum bizim kendi ülkemiz var. L G B T ne? L G B T gay olmak. Rıp. L G B T Allah belasını versin.